Merhaba. Ne?
Açsanıza.
Tamam be.
Evet, ilk önce bundan, şundan başla, şundan.
Benim aldığım hediye.
Evet, bu da benim aldığım hediye. İçinde benim 70 tane.
Çok merak... Aa!
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel.
Bakalım ne kadar almış.
Versene onu bir.
Mükemmel.
Versene.
Ay ne kadar şık.
Acayip güzel.
Bunu ben aldım. Şöyle sen.
Çok güzel. Ben
Elini çeksene bir.
Bir fişine bakacağım. Değişim fişi var mı?
çok güzel arkadaşlar.
Evet, Ebrar'ın hediyesine geliyoruz.
Olmazsa değişebilirsin.
Ayşe bir dakika.
Ebrar, çok merak ediyorum senin hediyeni de.
Nasıl?
Ebrar
Bir tane daha yiyeceğim.
Trabzonspor'da.
Bir dakika takacağım.
Ayşenaz Trabzonsporlu biliyorsunuz, zaten burada anlaşılıyor.
Yok yok, Beşiktaşlıyım.
Yatağında.
Geliyor. Bir dakika.
Versene onu bir.
Ebiş, hepsini çıkarma, bir dakika şunu çıkaracağım.
Şöyle bir toka almış.
Ebrar bıraksaydın da kendisi açsaydı.
Ebiş bir dakika çıkarma.
O şeyde versene az.
Bir tane kaldı zaten.
Çıkarma artık.
Şöyle bir tane de almış.
Güzel.
Arkadaşlar bir tutsana şunu. Ben Trabzonsporlu gibi giyeyim.
Ayşe senin YouTube sayfanın adı neydi?
Mr.
Ayşenaz Mere.
Mr. Yaşamaz.
Tam Mere.
Abone olayım.
Versene bir. Şuna bir daha göstermek istiyorum. Çok
Çok güzel.
Geliyor.
tatlış. Bir tane daha mı var?
Ben bunu bir yerde görmüştüm. Annem izin vermemişti.
Evet, içinde de bu kadar şey kaldı. Neye bakayım?
Alabilir miyim yüzünü? Herkese göstereyim ya.
Arkadaşlar hemen bir tane takalım. Şunu hangisini istiyorsun?
Şöyle bir tane de yüzük var.
Şunu bir dakika.
Bunu takalım.
Çok
Bir de şu minnoş
Yok.
tatlış.
Dur.
kurabişi takalım.
Bir dakika.
Ayşenaz kediyi çok seviyor.
Evet. Ben bunu istemiştim ama annem izin vermemişti arkadaşlar.
O tokalardan bir tanesini Ayşenaz'ı taktı. Ayşenaz kafanı göster. Arkadaşlar da görsün. Ebrar takıyor.
Kafamı şunazı.
Ayşenaz 306 abonen mi var?
Evet.
Ben 307.
Evet arkadaşlar daha 1270 tane var burada.
Evet.
Arkadaşlar şunu giyeceğim.
Şunu bir daha göstermek istiyorum.
Giyinip geliyor.
Şey yapsana, şöyle üstüne tutsana bir. Şöyle bir şey.
Dur ne var?
Boylu boylamasına çekeyim şöyle.
PKXD Ebrar'la yüzümüzle video.
Bir duydursana.
Ne?
Bacım sen niye susmuyorsun?
Arkadaşlar Ebrar Ayşenaz giyiyor şu anda.
Bana bakmayın, döveyim sizi.
Ayşenaz'a bakmayın.
Evet.
Evet. Arkadaşlar böyle oldu. Bunu ben aldım. Çok çok güzel oldu.
Arkadaşlar Ayşe Naz makyaj yapıyor bu ne?
Yeni. Ya annemin o.
Biliyoruz.
Bir önde.
Arkadaşlar Ayşe Naz makyaj mı yapıyor yoksa?
Ama arkadaşlar bu çok güzel. Pazartesi bunu giyeceğim.
Ayşe'ye makyaj yapalım.
Bir kafanı şey yapsana. Kafanı bir daha görsün. Tokalar çok tatlış.
Merak etme üzerinde bir şey.
Yüzük nerede?
Burada.
Yüzüğü bir de senin parmağını da gösterelim. Şöyle yüzüğümüz de var. Şu kıyafeti şöyle yapmak istiyorum size biraz.
Ben bunu çok istiyorum.
Büyüteyim.
Evet çok yakıştı. Evet çok.
Biraz büyüteyim.
Şöyle fiyonkları var.
Ama çok güzel. Anne.
Ay, Ayşe'nin yüzüğüne bak.
Ebrar sen de bir üstünü göstersene. Arkadaşlar arkasını dönsün bir. Kıyami, Melody.
Benim arkamda ne var?
Sıfır. <laughs> Arkadaşlar Ayşenaz geberdi.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum, yemin ederim.
Çok güzel.
Ama abone olmazsanız Ebrar ne yapar?
Arkadaşlar bakın burada siz olmayan ikiz kardeşler.
Abone olmazsa Saray ne yapar Ebiş?
Nerede o?
Abone olmazsanız kanalı full kapatırız.
Herkes bir de abone olmazsanız ne yapar? Bir dakika arkadaşlar, siyahını vurmayın. Tarih atar size. Öpüyorum size.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olun.
Yükle bakayım.
Beğenmeyi unutmayın.